Merhabalar, Soner Kesgin, swissotel The Bosporus İstanbul'un Executive Şefiyim. Otelci olmak veya restorançı olmak birbiriyle çok bağlantılı, çok da ayrışabilen konular. Biraz otelcilikten bahsedeyim, yani belki zorluklarıyla beraber. Otellerde bu iş bazen çok heyecanlı, bazen çok sıkıcı olabiliyor. Sadece fine dining restoranları olmuyor. Bunun yanında işte çok erken kahvaltı operasyonu, yedi yirmi dört devam eden oda servisi operasyonu oluyor. Yani kendinizi bu işe yeni başlayan bir aşçı gibi düşündüğünüzde mesela gece oda servisinde sorumlu aşçı olmak bazen çok zor olabilir. Gece ikide üçte insanların uyuduğunu düşündüğünüz saatlerde mutfakta yalnızken bir anda iki üç odadan sipariş gelip sıkışabilirsiniz. Çok farklı bir strestir, yalnızsınızdır. E bunun yanında sabahın erken saatlerinde herkesi güler yüzle karşılayıp yemek pişirmek zorunda olduğunuz durumlar oluyor. Otelcilik bu anlamda yedi yirmi dört olduğu için zor ama keyiflidir. E, bir de yükselmek otelde çok daha uzun sürebiliyor. Yani bunu restoranlarda kariyer yapan arkadaşlarımızdan görebiliyoruz. Ama baktığınızda oteller e, kurumsallık itibariyle ekonomik güç anlamında veya malzemeye erişim, malzeme çeşitliliği, yine yıl boyu bayramlar oluyor, Easter oluyor, Christmas, işte Nevruz, çok farklı inançlara, çok farklı konseptlere hitap ettiği için otelcilik bu anlamda deneyim anlamında, yemek kalitesi anlamında, yemek çeşitliliği anlamında restorançılıktan çok farklıdır. Öğrenme anlamında, yani bir okul gibi çok faydası olabilir. Restorançılığa geldiğimizde konsepti genelde e, şef restoranı olan restoranları düşünürsek bir e, millete hitap edilmiş, yani bir İtalyan restoranı, Hint restoranı yapmıyorsanız çalışmayı düşünen gençlere benim tavsiyem en fazla iki sene. Neden en fazla iki sene? O şefin vizyonunu, yaratıcılığını, gastronomiye bakış açısını iki senede zaten öğrenemiyorsanız bir şey öğrenemezsiniz. İki senede de aşağı yukarı şeften bütün menüsünü, pişirme tekniklerini öğrenebiliyor olması lazım bir adayın, bir e, aşçının. İki seneden sonra e, eğer orada şef size farklı bir pozisyon veya farklı bir e, deneyim ya da zorlukla sizi e, değerlendirmiyorsa artık vakti gelmiştir başka bir restoranta gitmenin. Ben bu şekilde görüyorum. Çünkü özellikle biz otellerde gelişmek isteyen şefleri sürekli rotasyona alıyoruz. Çok farklı restoranlarımız da olduğu için dinamizmi e, sağlamaya çalışıyoruz. Ama günün sonunda e, aslında belki de e, bu biraz da işte kişinin nerede mutlu olduğuyla alakalı. Ben hayatım boyunca hep otelci oldum. Hep böyle otelciliği de gastronomi anlamında, yani zengin mutfak kültürlerini, farklı restoranları bünyesinde bulunduran otellerde çalışmayı tercih ettim. Bu mesleğe yapmak isteyen genç arkadaşların ikisini de deneyimleyip hangisini daha zevkli, eğlenceli ve kariyer anlamında kendilerine katkıda bulunacağını düşünüyorlarsa yapmaları daha doğru olur.